Herkese selam. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Bugün bazı konu başlıklarım var. İlk olarak Amerikan borsası, Türkiye borsası ve Bitcoin'den bahsedeceğim. Üçünden de umutluyum. Dün de biraz bahsetmiştim. Bugün sabah birazcık daha derin analizler yaptım ve şimdi <laughs> o analizlerin bir sonucu olarak karşınıza çıktım. Şimdi dünyada genel bir sorun var. Türkiye'de dahil tüm dünyada nüfus artmıyor. Bir zamanlar tek çocuk politikası uygulayan Çin Halk Cumhuriyeti bile artık serbestsiniz diyor. İstediğiniz <laughs> kadar çocuk yapabilirsiniz. Yaşı benimle aynı olanlar o dönemleri hatırlıyordur. Böyle Çin'in nasıl sefaletten bugünlere geldiğini, işte otomobil kullanmak yasak, herkes bisiklet kullanıyor. Tek çocuk yapabilirsin, daha fazla sana izin yok ama nereden nereye geldik? Tabii nüfusun artmaması kötü bir şey aslında. Niye kötü bir şey? Çünkü nüfus artmayınca e, tüketim azalıyor. Çünkü eğer kimse yeni doğan kimse olmazsa eskilere ne satacaksın? Ne demişler? Eskilere rağbet olsaydı <laughs> bit pazarına nur yağardı. Nüfusun artmamasının ikinci kötü sebebi yaşlı insan sayısı artıyor. Bu da ne demek? Daha fazla emekli olmuş kişi demek. Yani bu sefer devlet ne yapacak? Emekli maaşlarını kırpmaya başlayacak. Eskiden nüfusun işte yüzde yirmisi emekliydi. Şimdi yüzde kırkı emekli. Ha, ne yapacağız o zaman? Çözüm ne? Böl emekli maaşını ortadan ikiye, yarım yarım dağıt. Yani sana bir elma veriyordu. <laughs> Artık yarım elma veriyor. Tabii ne yapıyor devletler bu sefer? Nüfus artmıyor. Yaşlı azal, yaşlı fazlalaşıyor. Ne yapacağız? Çözüm ne? Ekonomiyi canlandırmak için habire para basıyorlar. Amerika'dan gelen verilere baktığımız zaman işte hani şeyden bahsediliyor ya, durağanlıktan falan. Aslında ben verileri inceledim. Öyle bir ekonominin yavaşlaması falan söz konusu değil. Ekonomi gayet iyi. Hele ki bundan sonra daha da parayı bollaştıracaklar. Bitcoin tarafına geçecek olursak burada da aynısı geçerli. Şimdi ne olacak? Devletler para basacak. Halk bu parayla ne yapacak? Bitcoin <laughs> alacak. Ve Bitcoin fiyatları artacak. İnsanlar para kazanacak ve bunu harcayacak. İnsanlar o parayı nasıl kazanacak? Bitcoin üzerinden kazanacak. Amerika'nın kafasındaki plan bu. Şu an Bitcoin'deki geri çekilme bence bir düzeltme hareketi ve piyasaya korku pompalanmasının bir sonucudur. Para basılmaya devam ettikçe Bitcoin fiyatları da yukarı yönlü yükselecek. Tabii anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Bunu niye söyledim? Bir tahminim var. üç Ekim Cuma günü itibariyle Bitcoin fiyatlarının tekrardan yukarı çevrilebileceğini düşünüyorum. Ama bu bir tahmindir. Yanılabilirim. Bana güvenerek sakın ola ki yatırım yapmayınız.
Şimdi Amerikan borsasıyla devam edelim. Amerikan borsasındaki bu muhteşem yedili denilen hisselerin ben son bir yıllık performansına baktım. En az getirenden en fazla getirene doğru sizlerle şimdi bu verileri paylaşmak istiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Apple yıllık getirisi dolar bazlı yüzde on iki. Amazon'un yıllık getirisi dolar bazlı yüzde on yedi. Microsoft yıllık getiri yüzde yirmi. Buraya kadar bence düşük. Güzel kazanç değil. Hiçbirisi güzel kazandırmamış. Meta ya da Facebook yıllık getiri yüzde otuz iki. Eh işte. Nvidia yıllık getiri yüzde kırk yedi. Güzel. Google diğer adıyla Alphabet yıllık getiri yüzde elli. Bu da iyi. Son olarak Tesla yıllık getiri yüzde yetmiş. Bir de bunu da soruyor bazı arkadaşlarım. Abi bizim faiz hassasiyetimiz var. Ben Amerikan borsasında nasıl yatırım yaparım? Bunların arasında katılıma uygun olanları hangileridir? Onu da hemen söylüyorum. Bu yedi tane muhteşem yedili arasında katılıma uygun olan üç tane hisse var. Bunlar şunlar: Apple, Nvidia ve Tesla. Bunlar da muhteşem yedili arasında katılıma uygun olanlar. Şimdi ikinci konuya geçmek istiyorum. İkinci konumuz biz neden yatırım yapamıyoruz? Neden paramızı büyütemiyoruz? Şimdi kendimizi bir insan olarak değil de <laughs> tüzel kişi olarak düşünelim. Biz bir gerçek kişi değiliz, tüzel kişiyiz. Peki bu tüzel kişinin kasasına aylık ne kadar giriyor? Abi benim aylık yüz bin lira maaşım var. Güzel. Harcamam doksan bin lira. Bu da güzel. Güzel yani aylık e, harcaman e, yüksek aslında. Ayda doksan bin lira çok yüksek bir harcama ama yine ayın sonunda cebine bir şeyler kalıyor. Bu bir örnek. Bu A tüzel kişisiydi. Şimdi B tüzel kişisine geçiyorum. B tüzel kişisinin aylık geliri iki yüz bin lira ama gideri de iki yüz bin lira. Bak ciro çok güzel. Yani davulun sesi de uzaktan hoş geliyor. Adama maaşını sorsan abi kaç para kazanıyorsun? iki yüz bin lira aylık kazancım var. Helal be, güzel kazanıyorsun dersin. Ama bir de öbür taraftan bak. Gerçek hayatta da böyle tipler var. Adam <laughs> bir kızla buluşmaya gidecek. Mercedes kiralıyor. Kız bakıyor, ha bu adamda iş var diyor. Yani gerçekten çevremde yaşanan bir olay olduğu için bunu söylüyorum. <laughs> Halbuki adamın cebinde yemek yiyecek parası yok. Bir şekilde bak kendini başka farklı metotlarla kabul ettirmeye çalışıyor. Tabii sonrası tam bir <laughs> fiyasko oluyor. Ha şimdi yüz bin lira maaş ile iki yüz bin lira maaş ya da gelir diyelim. <laughs> Bunlar ne zaman eşitlenir? Bunlar hiç değişmiyor.
yüz bin lira maaş alan her ay maaşından yüzde on, on bin lira tasarruf ediyor. Peki ikisinin maaşı ne zaman eşit olur? Hiç ikisine de zam yapılmasa. yüz yirmi ay sonra, yani on sene sonra bu ne eder? Adam, tasarruf yapan adamınki bir milyon iki yüz bin lira. on sene sonra ne ediyor? Şeyinki iki yüz bin lira maaş alanınki. iki yüz bin lira maaş alan hiç yatırım birikim yapamıyor. Çünkü hiç elinde kalmıyor ki harcamalardan. Ha, öbürünün elinde ne kaldı? bir milyon iki yüz bin lira. Onu da yatırımla ve bileşik etkinin gücüyle çok rahat iki katına çıkartır. Belki üç katına çıkartır. Biz iki kat çıkarttı diyelim. iki milyon dört yüz bin lira. Bak aradaki açığı on senede kapadığın gibi artık elindeki sermaye ile o kişiden daha fazla kazanabilecek bir konuma geldin. Halbuki o kişi senin iki katın maaş alıyordu. Sonra iki yüz bin lira maaş alan kişinin artık bu saatten sonra şikayet etmeye hakkı yok. Ya maaşım yetmiyor. İşte şöyle böyle. İyi de sen ilerisini düşünmeden harcama yapmışsın. Bunu sen hak ettin. Yani geçim sıkıntısı çekmeyi kendin bile bile tercih etmiş oldun. Ya öbür adamın hiç mi aklı yoktu? Bak yıllarca e, gereksiz keyiflerinden vazgeçti. Bırak şimdi o da sefasını sürsün. Sen de <laughs> cefasını sür. Ben bu videoları yaparken belki uzun zaman oluyor. Bir takipçim bana yazmıştı yoruma. Abi bu sırları anlatma. Sonra herkes uygular. Bak <laughs> yani merak etme kardeşim. Çoğu kişi uygulayamayacak. Çünkü insan psikolojisi her zaman en yakınındaki keyfe ulaşmak ister. Sana en yakın lezzet hangisi? Sen hemen ona, ona ulaşmak istersin. Şimdi sana şöyle bir teklif gelse. Bak bugün cebimden sana çıkartıp on bin lira mı vereyim istersin? Şimdi hemen şimdi. Tiko nakit para on bin lira. Yoksa bir ay sonra sana on bin beş yüz lira mı vereyim? Çoğu kişi abi bana şimdi on bin lira ver. Bir ay sonra kim öle kim kala. <laughs> Oysa bir ay sonra on bin beş yüz lira almak daha avantajlı. İşte kandırıldığımız nokta tam da burası. Senin maaşından şimdi artırdığın yüzde onluk kısım, maaşının şimdi yüzde onluk kısmı on sene sonra aslında maaşının tamamına tekabül ediyor. Yani bu mantıkla yatırım yapılırsa daha başarılı olacağınızı düşünüyorum. Şimdilik bu kadardı. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.